2021 yılında Versay Sarayı'nın pandemi sonrası restorasyon çalışmaları sırasında Fransız sanat tarihçisi Doktor Marie Dubois beklenmedik bir keşifle karşılaştı. Kral 14. Louis'nin özel kütüphanesinin duvarında gizli bir bölme bulundu ve içinde 17. yüzyıl Fransızcası ile yazılmış şifreli mektuplar vardı. İlk mektubun çözülmesi tüm ekibi şoka uğrattı. Mektuplarda Güneş Kralı Louis'nin kardeşi Philippe ile olan yasak aşkı ve gizli evlilik törenleri detaylarıyla anlatılıyordu. Bu belgeler 350 yıl boyunca Fransız monarşisinin en prestijli sarayında gizlenmişti. Ama bu mektupları kim yazmıştı ve neden krallığı yıkabilecek bu sırları kaydetmeye cesaret etmişti? Öğrendiğinizde Avrupa'nın en görkemli kralının çarpık zihninin derinliklerini göreceksiniz. Mektupları yazan kişi sarayın baş sekreteri ve Louis'nin en güvendiği danışmanı Duke de Saint-Simon'du. Versailles'ın tüm gizli işlerini organize eden bu aristokrat, kralın özel yaşamını titizlikle belgelemişti. Mektupların ilk sayfasında şu satırlar yazıyordu. Majeste ile Monsieur arasındaki bu evlilik Bourbon hanedanını yok edecek. Ama ben sadece tanık olduklarımı kayıt altına alabiliyorum. Saint-Simon gerçek bir tarihi kişiydi ve Louis'nin en güçlü dönemlerinde saraya hizmet etmişti. Onun cesurca tuttuğu kayıtlar bu yasak birlikteliğin tek güvenilir tanığı haline geldi. Ama Saint-Simon yazarken bile tahmin edemiyordu ki bu belgeler Fransa'nın en büyük skandalını ortaya çıkaracaktı. Bu Fransız monarşisinin en büyük utancına ve Versailles'ın gizlenen karanlık gerçeklerine dalmadan önce tarihin bilinmeyen yüzlerini keşfetmekten hoşlanıyorsanız beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye size Güneş Kralı'nın hiç bilinmeyen karanlık yüzünü gösterecek. 1638 yılında doğan Louis XIV, babası 13. Louis'nin 1643'teki ölümü üzerine sadece 5 yaşında Fransa tahtına çıktı. Kardeşi Philippe Duc d'Orléans ise 1640 doğumluydu ve Monsieur olarak anılırdı. İki kardeş çocukluktan itibaren olağanüstü yakın bir bağ kurmuştu. Bu yakınlık başlangıçta normal kardeş sevgisi olarak yorumlanıyordu ama zamanla çok daha karmaşık bir hal alacaktı. Louis asıl gücü 1661'de ele geçirdiğinde 23 yaşındaydı ve o dönemde Philippe 21 yaşına gelmişti. Saint-Simon'un kayıtlarında Philippe'in karakteri şöyle betimlenir. Monsieur olağanüstü güzel ve zarif bir genç adam. Majeste'ye olan bağlılığı sıradan kardeş sevgisinin çok ötesinde.
Sanki ona aşık bir kadın gibi davranıyor. Bu erken dönem gözlemler iki kardeş arasındaki ilişkinin ne kadar anormal olduğunu gösteriyordu. Louis'nin çarpıklığı 1660 yılında Maria Theresa of Spain ile politik evliliğinden sonra başladı. Bu evlilik tamamen devlet çıkarları için yapılmıştı ve Louis karısına karşı hiçbir sevgi hissetmiyordu. Evlilik gecesi bile Philippe ile vakit geçirmek istediği sarayda konuşuluyordu. Maria Theresa bu durumdan çok rahatsız olmuş ama sesini çıkaramamıştı. 1661 yılında Louis, Philippe'i politik bir evlilik yapmaya zorladı. Philip, Henrietta Anne of England ile evlenmek zorunda kaldı. Ama bu evlilik sadece görünüşteydi. Saint-Simon bu evliliği şöyle kaydeder. Monsieur'ün Henrietta ile evliliği tamamen Majeste'nin buyruğuyla yapıldı. Monsieur bu evliliği hiç istemiyordu ve sürekli ağlıyordu. Philip'in evlilik töreni bile çok garipti. Louis sürekli damat Philip'in yanındaydı ve gelinle neredeyse hiç ilgilenmiyordu. Saray halkı bu durumu şaşkınlıkla izliyordu. Düğün gecesi Louis, Philip'i karısının yanına göndermek istemiyordu ve son ana kadar onunla sohbet etmeye devam etti. 1662 yılında Louis, Versailles'ın inşaatına başladığında ilk yaptığı şey Philip için özel daireler tasarlatmak oldu. Bu daireler Louis'nin kendi yatak odasına çok yakındı ve aralarında gizli geçitler vardı. Saint-Simon bu düzenlemeleri kaydetmiş. Majeste Monsieur için kraliyet dairelerine bitişik özel odalar inşa ettirdi. Sanki karısıymış gibi muamele görüyor. Bu dönemde Louis'nin Philip'e olan davranışları artık kimse tarafından normal karşılanmıyordu. Philip'i sürekli yanında tutuyordu. Resmi törenlerde bile Philip'i Maria Theresa'dan daha önemli bir konuma oturtuyordu. Hatta bazen Maria Theresa'yı tamamen görmezden geliyor, sadece Philip ile ilgileniyordu. 1663 yılında ilk ciddi şüpheler ortaya çıktı. Louis'nin Philip'le geçirdiği zamanın miktarı artık anormal boyuttaydı. Günde 6 ila 8 saat birlikte kalıyor ve sürekli özel sohbetler yapıyorlardı. Philip'in karısı Henrietta bu durumu protesto etmeye başladı ama Louis onu tehdit etti. Saint-Simon'un o dönemki gözlemleri çok çarpıcı. Majeste'nin Monsieur ile olan bu münasebeti artık açık bir evlilik gibi. Henrietta adeta ikinci karı durumunda ve çok mutsuz. Monsieur tamamen Majeste'nin kontrolü altında ve ona körü körüne itaat ediyor. 1664 yılında Louis, Versailles'da Philip için özel bir pavyon inşa ettirdi. Bu pavyonun adı Pavillon d'Amour, Aşk Köşkü idi ve sadece Louis ile Philip'in anahtarları vardı. Resmen Monsieur'ün çalışma alanı olarak tanıtıldı ama gerçek amacı çok farklıydı.
Burada düzenli olarak gizli buluşmalar yapılıyordu. Bu pavyonda yaşananları Saint-Simon şöyle anlatıyor. Majeste ile Monsieur bu pavyonda uzun saatler geçiriyorlar. İçeride neler yaptıklarını kimse bilmiyor ama çıktıklarında ikisi de çok mutlu görünüyor. Sanki balayındaki çiftler gibiler. 1665 yılında Philip'in karısı Henrietta hamile kaldığında Louis çok öfkelendi. Philip'in karısıyla yakınlaşmasını kıskanıyordu ve bu hamileliği önlemeye çalıştı. Henrietta'yı saraydan uzaklaştırıp Philip'i tekrar tamamen kendine bağlamaya çalıştı. Bu dönemde Louis'nin Philip'e verdiği hediyeler de çok anlamlıydı. Kadınlara verilen türden değerli mücevherler, ipek iç çamaşırları ve parfümler. Philip bu hediyeler karşısında çok mutlu oluyordu ve Louis'e sarılıp öpüyordu. Bu sahneler saray halkının şokuna neden oluyordu. 1666 yılında korkunç gerçek ortaya çıktı. Saray hizmetçilerinden biri gece Louis ve Philip'in aynı yatakta uyuduğunu gördüğünü iddia etti. Bu haber sarayda büyük şok etkisi yarattı. Saint-Simon bu olayı şöyle kaydetti. Artık şüpheye yer yok. Majeste ile Monsieur gerçekten karı koca gibi yaşıyorlar. Bu skandal sarayda büyük bir kriz yarattı. Bazı danışmanlar Louis'i uyarmaya çalıştı ama Louis hiç kimseyi dinlemedi. "Ben güneş kralıyım, istediğimi yaparım" diye bağırdı. Philippe ise bu durumdan çok memnundu ve Louis'nin koruması altında hissediyordu. 1667 yılında Henrietta beklenmedik şekilde öldü. Resmi sebep hastalıktı ama sarayda zehirlendiği konuşuluyordu. Louis'nin bu ölüm karşısındaki tepkisi çok garipti. Üzülmek yerine Philippe ile tekrar rahatça birlikte olabilecekleri için sevindiği anlaşılıyordu. Henrietta'nın ölümünden sonra Louis ve Philippe artık hiç gizlenmiyorlardı. Açıkça karı koca gibi davranıyor, Philippe resmi törenlerde kraliçe muamelesi görüyordu. Bu durum Avrupa'daki diğer kraliyet ailelerini de şok etmişti. 1670 yılında Louis, Philippe ile gizli bir evlilik töreni düzenledi. Bu tören Versailles'daki özel şapelde yapıldı ve sadece birkaç güvenilir tanık vardı. Saint-Simon bu töreni kayıt altına almış. Majeste ile Monsieur bugün Tanrı huzurunda evlendiler. Bu gizli tören Fransa'nın sonunu getirebilir. Gizli evlilik töreninden sonra Louis ve Philippe artık Versailles'da açıkça karı koca gibi yaşamaya başladılar. Philip'in artık resmi bir statüsü vardı ve sarayın tüm protokollerinde Louis'nin eşi gibi muamele görüyordu. Bu durum sadece Fransa'da değil, tüm Avrupa'da büyük şok etkisi yaratmaya başladı.
Diğer kraliyet aileleri bu anormal durumdan rahatsız oluyorlardı. Saint-Simon'un kayıtlarında bu dönem şöyle anlatılır. Artık Majeste ile Monsieur tamamen karı koca gibi davranıyorlar. Philip'in yatak odasında Louis'nin kıyafetleri duruyor. Sabahları birlikte kahvaltı ediyor, akşamları aynı yatakta uyuyorlar. Bu durum sarayda artık normal karşılanmaya başlandı. Bu gizli evlilik düzenlemesi sadece romantik değil, aynı zamanda politikti. Louis, Philippe'i devlet işlerinde tam yetkili ortağı olarak görmeye başladı. Philip artık Bakanlar Kurulu'na katılıyor, savaş stratejileri belirliyor ve hatta diplomatik görüşmelerde bulunuyordu. Bu durum Fransa'nın fiili olarak iki kişi tarafından yönetilmesi anlamına geliyordu. 1671 yılında beklenmedik bir kriz çıktı. Philip'in ölen karısı Henrietta'nın ailesi onun şüpheli ölümü hakkında soruşturma talep etti. İngiliz Kralı II. Charles, kız kardeşi Henrietta'nın ölümüyle ilgili ciddi şüpheleri olduğunu açıkladı. Bu durum Louis'i büyük paniğe soktu. Saint-Simon bu krizi şöyle kaydeder. İngilizlerden gelen bu soruşturma talebi Majeste'yi çok korkuttu. Eğer Henrietta'nın ölümünün gerçek sebepleri ortaya çıkarsa, Majeste ile Monsieur'ün gizli ilişkisi de açığa çıkabilir. Louis bu krizi atlatmak için çok sinsi bir plan devreye koydu. Louis'nin planı Philip'i tekrar evlendirmekti. Bu şekilde hem İngilizleri susturacak hem de kendi gizli evliliğini gölgede bırakacaktı. 1671 yılında Philip'i Elizabeth Charlotte of the Palatinate ile evlenmeye zorladı. Ama bu sefer Philip sert bir direnç gösterdi. Philip, Louise'ye "Artık başka biriyle evlenemem çünkü sizinle evliyim" dedi. Bu sözler Saint-Simon tarafından kayıt altına alındı ve gizli evliliklerinin en somut kanıtı oldu. Louis ise Philip'i ikna etmek için hem tehdit hem de ikna yöntemlerini kullandı. Sonunda Philippe ikinci evliliği kabul etmek zorunda kaldı ama şartları vardı. Elizabeth Charlotte ile sadece resmi olarak evlenecek, gerçek karısı Louis olmaya devam edecekti. Bu garip üçlü düzenleme Versailles'da yeni bir dönemin başlangıcı oldu. 1672 yılında Philip'in ikinci evliliği yapıldığında Louis çok kıskanç davrandı. Düğün gecesi Philip'in yeni karısıyla yalnız kalmasına izin vermedi. Sürekli aralarına girdi ve Philip'i kendine çekmeye çalıştı.
Elizabeth Charlotte bu durumdan çok rahatsız oldu. Elizabeth Charlotte'nin Versay'a gelişi Louis için yeni bir tehdit oluşturdu. Çünkü bu kadın çok güçlü karakterliydi ve Philip üzerinde hakimiyet kurmaya çalışıyordu. Louis bu durumu kabul edemiyordu çünkü Philip sadece ona ait olmalıydı. İki kadın arasında Philip'in kontrolü için büyük bir mücadele başladı. Elizabeth Charlotte, Philip'i normal bir koca olarak istiyordu. Louis ise Philip'in gerçek kocasının kendisi olduğunu düşünüyordu. Bu mücadele Versay'da sürekli gerilim yaratıyordu. Saint-Simon bu dönemdeki atmosferi şöyle anlatır. Sarayda sürekli gerginlik var. Elizabeth Charlotte ile Majeste sürekli Philip için yarışıyorlar. Philip ise ikisini de memnun etmeye çalışarak çok zorlanıyor. Bu durum onu çok yıpratıyor. 1673 yılında Louis çok radikal bir karar aldı. Elizabeth Charlotte'yi Philip'ten tamamen ayırmak için onu başka bir saraya sürgün etti. Philip bu duruma çok üzüldü ama Louis'e karşı gelemedi. Bu olay Philip'in Louis'nin tam kontrolü altında olduğunu gösterdi. Elizabeth Charlotte'nin sürgünü tüm Avrupa'da skandal yarattı. Palatinate ailesi bu durumu protesto etti ve Louis'i şiddetle eleştirdi. Ama Louis bu eleştirileri umursamıyordu çünkü artık Philip'le rahatça birlikte olabiliyordu. 1674 yılında Louis ve Philip'in ilişkisi doruk noktasına ulaştı. Artık hiç gizlenmiyorlar, açıkça sevgili gibi davranıyorlardı. Versay'da düzenlenen balolarda birlikte dans ediyorlar, resmi yemeklerde el ele oturuyorlardı. Bu manzaralar davetlileri şaşkına çeviriyordu. Bu dönemde Louis, Philip için Versay'da özel bir tiyatro inşa ettirdi. Bu tiyatroda sadece onlar için özel gösteriler yapılıyor, romantik oyunlar sergileniyordu. Philip çok mutluydu ve Louis'ye olan aşkını açıkça gösteriyordu. Ama 1675 yılında beklenmedik bir darbe geldi. Papa 14. Clement, Versay'daki bu anormal durumdan haberdar oldu ve Louis'i sert bir şekilde uyardı. Papa'nın mektubu Louis'i çok korkuttu çünkü kilise desteğini kaybetmek krallığının sonunu getirebilirdi. Louis bu tehlikeli durumdan kurtulmak için yeni bir strateji geliştirdi. Philip'le olan ilişkisini gizlemeye başladı ve dışarıya karşı normal kardeş gibi davranmaya çalıştı. Ama gece gizlice hala birlikte olmaya devam ediyorlardı. 1676 yılında Elizabeth Charlotte'yi sürgünden geri getirdi ve Philippe'le normal bir evlilik sürmesini emretti. Ama bu sadece gösteriydi. Philip gerçekte hala Louis'nin kontrolü altındaydı ve ona olan aşkı devam ediyordu. Bu sahte normalleşme dönemi çok zorlu geçti. Philip sürekli iki hayat arasında gidip geliyordu.
Gündüzleri Elizabeth Charlotte'nin kocası, geceleri Louis'nin sevgilisi olmaya çalışıyordu. Bu durum onu psikolojik olarak çok yıprattı. Saint-Simon bu dönemle ilgili şu acı gözlemi yapar. Monsieur artık çok mutsuz görünüyor. Sürekli kararsız ve endişeli. Majeste'nin baskısı altında yaşıyor ama aynı zamanda ona olan bağlılığı da devam ediyor. Bu çelişki onu mahvediyor. 1680 yılında Philip bir isyan girişiminde bulundu. Louis'e, "Artık bu yalanla yaşayamam. Ya açıkça birlikte oluruz ya da tamamen ayrılırız" dedi. Bu ultimatom Louis'i çok kızdırdı ve Philip'i sert şekilde cezalandırdı. Louis'nin cezalandırma yöntemi çok acımasızdı. Philip'i bir hafta boyunca odasına kapattı, kimseyle görüştürmedi ve yemek vermedi. Bu işkence Philip'in direncini kırdı ve tekrar Louis'nin emirlerine uymayı kabul etti. 1685 yılında Louis'nin din politikalarındaki değişiklik ilişkilerini de etkiledi. Huguenotları Fransa'dan kovma kararı alırken Philip'le olan ilişkisini de daha dini bir çerçeveye oturtmaya çalıştı. Artık bu birlikteliği kardeş sevgisi olarak lanse etmeye başladı. Ama gerçek çok farklıydı. Louis ve Philip hala gizlice karı koca gibi yaşamaya devam ediyorlardı. Sadece daha dikkatli davranıyor ve dış dünyaya karşı normal kardeş rolü oynuyorlardı. 1690 yılında Philip'in sağlığı bozulmaya başladı. Sürekli stres altında yaşamak, iki farklı hayat sürmek onu çok yıpratmıştı. Doktorlar bu durumun psikolojik olduğunu söylüyorlardı ama gerçek sebep Philip'in yaşadığı içsel çelişkiydi. Louis bu durumdan çok endişeliydi çünkü Philip'i kaybetme korkusu yaşıyordu. Ona daha fazla ilgi göstermeye başladı ve sağlığına özel önem verdi. Bu davranışlar Elizabeth Charlotte'yi yeniden kıskandırdı. 1700 yılında Spanish Succession meselesi ortaya çıktığında Louis önemli kararları Philip'le istişare ederek alıyordu. Philippe hala onun en güvendiği danışmanıydı ve politik ortağıydı. Bu durum onların sadece aşk değil, aynı zamanda güç ortaklığı yaşadıklarını gösteriyordu. 1701 yılında Philip'in durumu daha da kötüleşti. Artık çok yaşlı ve hasta görünüyordu. Louis onu kaybetme korkusuyla neredeyse hiç yanından ayırmıyor, sürekli onunla birlikte oluyordu. 9 Haziran 1701 tarihinde Philip beklenmedik şekilde öldü. Resmi sebep kalp krizi olarak açıklandı ama Saint-Simon'un kayıtlarında farklı şüpheler vardı. Philip'in son sözleri "Louis seni seviyorum" olmuştu. Philip'in ölümü Louis'i tamamen yıktı. Günlerce ağladı, yemek yemedi ve kimseyle konuşmadı. Bu tepki normal kardeş acısından çok daha şiddetliydi. Saray halkı Louis'nin bu kadar üzülmesine şaşırmıştı. Philip'in cenaze töreninde Louis'nin davranışları çok anlamlıydı.
Sürekli tabuta dokunuyor, Philip'le konuşuyordu. "Benimle gel, beni yalnız bırakma" diye mırıldanıyordu. Bu sahneler izleyenleri derinden etkilemişti. Philip'in ölümünden sonra Louis tamamen değişti. Artık eskisi gibi enerjik ve kararlı değildi. Sürekli melankolik ve üzgün görünüyordu. Bu değişim 14 yıl sonra kendi ölümüne kadar devam etti. 1 Eylül 1715'te Louis öldüğünde son sözleri Saint-Simon tarafından kaydedildi. "Philip'im, sonunda birlikte olacağız." Bu sözler onların arasındaki gerçek ilişkinin son kanıtıydı. 2021 yılında Doktor Marie Dubois'ın keşfettiği belgeler bu çarpık aşk hikayesini tam olarak ortaya koydu. Saint-Simon'un cesaretle kaydettiği gerçekler 350 yıl sonra gün yüzüne çıkmış oldu. Bu hikaye sadece tarihi bir skandal değil, mutlak gücün insanı nasıl değiştirebileceğinin acı örneği. Louis'nin hikayesi günümüzde de güç ve aşkın tehlikeli karışımının sonuçlarını gösteriyor ve her türlü otoritenin sınırlarının olması gerektiğini hatırlatıyor. Bu tarihsel skandallar hakkında daha fazla bilgi edinmek ve benzeri gizli gerçekleri keşfetmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve yorumlarda hangi tarihi karakterin karanlık sırlarını merak ettiğinizi yazın. Versay'dan Topkapı'ya, Westminster'dan Kremlin'e kadar tarihin gizlenen yüzlerini birlikte ortaya çıkarıyoruz.